Her kadında bekâret zarı olmaz. Yaygın inanışın aksine, her kadın halk arasında bekâret zarı olarak bilinen heymen ile doğmaz. Üzerine yüklenen birçok toplumsal anlama karşın, heymen, evrimsel sürecin bir sonucu ve her kadında bulunmadığı gibi kalınlığı ve koruma miktarı da kişiden kişiye değişiyor. Ayrıca cinsel ilişki sırasında yırtılmayan esnek bekâret zarı da sıkça görülen durumlardan biri. Ve ancak normal doğum yapılması halinde bu bekâret zarı yırtılıyor.